Merhaba arkadaşlar, Ne Biçim Sarıya'nın YouTube kanalının ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün yanımızda e, bir Kastamonu Hikayesi sayfasının e, yöneticisi olan Hilmi arkadaşımız var. Kastamonu'nun güzide ilçelerinden birisi olan Devrekani Kastamonu ağzıyla nasıl söylenir? E, ne oldu?
Ağır olandan.
At arabası.
Evet.
Hafiften gidelim.
Hafiften. Abi o zaman acı olmasın, yumurtayla
Sarımsak olsun, sarımsak.
Abi sarımsak alayım ben ya.
başlayalım. Arkadaşlar, Kastamonu ağzında yaşlı teyzeye nasıl seslenilir?
Bravo.
Abi
Oturak.
Oturak.
<laughs> İşte bu. Şeyi söylediğimize eminim. Ve oturak da.
Ben de ben de.
yumurta iyiydi ama.
Neyse.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.